Evet arkadaşlar, La Paz'a geldik. Güzel yerler, güzel plajlar. Buralarda devam ediyoruz. Harbiden güvenli yerler buralar. Yani buralarda insan Meksika'nın orta ve ana kara Meksika'sından daha farklı olduğunu insan görüyor yani. Bir şekilde buralarda zaman geçirmek ve gerekirse sokakta dolaşmak her şeyden daha rahat yani. O Meksika'nın her bölgesinden daha rahat. Burası da böyle güzel sahil kesimi. Yani oteller var tabi. Şurada da sanki böyle bir santral gibi bir şey var. Var. Depolama tesisi. Birkaç tane yük gemisi falan var. Yani burada sahil güzel. Küçük bir çarşısı vardı. Bak yani gezmeye devam ediyoruz. Uğraşmaya devam ediyoruz. Güzel kafelerin olduğu yerler de var tabi. Geçen önceki bu sahil kesimi tabi orası biraz daha popülermiş gibi geldi bana. Yani burası biraz daha böyle sakin bir yer gibi geldi. Ya da daha az böyle eğlence yerlerinin olduğu bir yer. Daha çok plajlara yönelik olabilir. Yani güzel sayfiye bir yer. Konuşup konuşup <laughs> anlatıyoruz ama bu, burası yani konuşmadan da her şeyi ortada gösteren bir yer yani. Güzel, huzurlu yer yani.
Güzel güzel böyle mekanlar da var yani. Steakhouse'lar falan filan. Tabii diğer konularda biliyorsunuz fazla ben konuşmuyorum, etmiyorum. O diğer konuları da zaten herkes kendi kafasına bildiğini yaptığı için, biz ne konuşsak boşa çıktığı için çok da konuşmaya o konularda gerek yok diye düşünüyorum. Herkes bildiğini yapıyor. Herkesin yolu açık olsun. Ne diyeyim yani. Geçen şanslı arkadaşlar var. Bizim gibi böyle güzel güzel gezip de fazla strese girmeden de yola devam edenler var. Herkesin yolu bahtı açık olsun yani. Biz de işte Meksika'nın güzelliklerini gösterebildiğimiz kadar gösteriyoruz. Yani abuk subuk bir ülke olmadığını, güzelce plajları ve doğru düzgün yerleri olduğunu, güvenli yerleri olduğunu. Öyle boydan boya La Paz'ın güzelliklerini gösteriyor. Heykeller de çok var yani burada. Ha bak bir La Paz yazısı daha.
Şöyle şurada. Yani tabii sağlam bir maddiyatın olsa buralarda güzelce zaman geçirilir yani. İşte her şey, devir, devir öyle her şeyi maddiyat durumuna getirdiği için maddiyat kısıtlı olunca fazla da kalamıyorsun bu güzelliklerin içinde. Yoluna devam ediyorsun. Hani bu yola çıktığımızdan beri yaklaşık yetmiş küsurat günlere de üstüne çıkıyoruz yani. Maksimum insanlara yardım etmeye, Allah rızası için uğraşmaya çalıştık ama bizim millete iyilik de yaramıyor yani. Onun için fazla da muhatap ol- olunmaz yani. Oldukça da boku çıkıyor. Zaten bizim millet her şeyi ben bilirim kafasında olduğu için ne söylesen kâr etmiyor yani. Onun için biz de böyle sade videolar çekip ara ara video atmaya devam ediyoruz yani. Bir tane daha heykel var. Küçük küçük e, iskeleler var. Yani o aşağısı aşağısı daha önemli tabii. San Lucas, San Jose, Jose diye söylüyorlar. Ya oralar tabii daha hareketliymiş gibi. Burası biraz daha şey gibi. Yani daha az böyle insan var. Ya o taraflar belki daha böyle e, kaliteli turizm yerlerinin olduğu bölgeler. Ama oraya da çok uzak bir yer değil burası yani yüz altmış yüz yetmiş kilometre aslında. Şöyle bir La Paz sahilini de size göstermiş oldum. Bir yerle de yürümüş olduk. Öyle ne yapalım işte.
Bu da Yunus, deniz kızı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle güzel bir La Paz sahilini size de göstermiş olduk. Kendinize iyi bakın.